Bismillahirrahmanirrahim. Bu programımızda inen Kur'an ayetlerinin peygamberimize ezberletilmesi, ilk iman halkasına katılanlar, Peygamberimizin peygamberliğini açıklaması, yakın akrabalarını İslam'a daveti, davetin ikinci safhasında ise Safa tepesinden Mekkelilere hitap etmesi, Peygamberimize reva görülen işkenceler, müşriklerin Peygamberimizi öldürme teşebbüsleri ve Müslümanların Darül Erkam'a sığınmalarını arz etmeye çalışmış olacağım. Peygamberimiz aleyhisselam önceleri Cebrail'in okuduğu ayetleri ezberleyebilmek için telaşlanırdı. Onları hafızasına tutabilmek için Cebrail aleyhisselam ile birlikte tekrarlamaya çalışırdı. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu sana indirilen ayetleri Cebrail okuyup bitirmeden ezberleyeyim diye dilini kıpırdatıp durma. Onu ezberletip okutmak bize aittir. Biz onu sana okuduğumuz zaman sadece dinle. Sonra onu anlatmak yine bize düşer. Kıyamet suresinin on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzuncu ayetlerinde ifade edilmiş. Vahyi kendisinin ezberleteceğini, Efendimizin sıkıntıya girmemesi gerektiğini ifade ediyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra inen ayetleri sadece dinlerdi. Bunun akabinde yavaşça ilahi mesajı önce kalbine ve ruhuna sindirirdi. O okuma yazma bilmeyen ümmi bir insandı. Yaşadığı toplumda edebiyat ve şiir gelişmiş olmasına rağmen bu sadece sözlü edebiyattı. Yazı yazmayı ve okumayı bilen insanların sayısı çok azdı. Peygamberimiz aleyhisselam eğer okuma yazmayı bilseydi müşrikler için bazı şeyler kolay olacaktı. Okuma yazması olmayan bir insana bu kitabı sen yazdın diye iftira atma imkanı yoktu. Efendimizin okuma yazma bilmeden getirdiği bu mübarek Kur'an'ın eşine benzer bir kitap getirilememesi en büyük mucizedir. Çeşitli zorlamalarla Peygamberimizin en azından okuma bildiğini iddia etmek doğru bir yaklaşım değildir. Allah Resulü'nün İslam'ı anlattığı kişiler çok güvendiği ve yakından tanıdığı insanlardı. Sahabe efendilerimiz sır tutan, fedakarlıktan kaçınmayan, inandıkları dava uğruna canlarını ve mallarını tereddütsüz verebilen civan mert insanlardı. Mutlular halkasını oluşturan şerefli insanlar şu isimlerden oluşmaktaydı. Hanımlardan Hazreti Hatice radıyallahu anha, hür erkeklerden Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, çocuklardan Hazreti Ali radıyallahu anh, azatlı kölelerden Zeyd bin Harise radıyallahu anh, kölelerden Bilal-i Habeşi radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir'in gayretiyle Hazreti Osman, Zübeyir bin Avvam, Abdurrahman bin Avf, Sa'd bin Ebi Vakkas, Talha bin Ubeydullah radıyallahu anhum işin önünde bulunanlardı. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Dengelerin alt üst olduğu bir dönemde insanlığın dünya ve ahiret mutluluğunu sağlayacak olan bir insanın getirdiği bu yüce hakikatlerin gizli kalması düşünülemezdi. Madem ki insanların dünyada ve ahirette kurtuluşunu sağlayacak olan bir din gönderilmişti, bu yüce hakikatler mutlaka açıklanmalıydı.
Allah Celle Celaluhu kainatta her şeyi bir kanuna bağlamıştı ve zamanı gelince de bu gerçekleşecekti. Allah Resulü'nün aleyhisselam üç sene kadar bir zaman İbni Erkam'ın evinde gizli olarak anlattığı İslam'ı şimdi de açıktan anlatması gerekiyordu. Bu üç sene gibi gizli olarak devam eden İslam'ı anlatma devresinde Peygamberimize iman edenler gençlerle halkın fakir ve zayıf olanlarıydı. İman edenlerin sayısı gün geçtikçe artıyordu. Peygamberimiz aleyhisselam İslam'ı açıktan anlatıp müşriklerin putlarını yerinceye kadar bir problem yoktu. Atalarının ve babalarının gerçek imandan yoksun öldüklerini, inkarcıların cehenneme gideceğini söyleyene kadar bir şey demiyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman ki gerçekleri açıktan ifade etmeye başladı, o zaman küfrün elebaşlarının düşmanlıkları da zirveye çıktı. İnsanlığı kurtuluşa çağırma işinin nereden başlanması gerektiğini bizzat Allah Celle Celaluhu şöyle bildiriyordu. Şuara suresinin iki yüz on dördüncü ayetinde, önce en yakın akrabalarını uyar. Peygamberimiz aleyhisselam bu işin pek de kolay olmayacağını çok iyi biliyordu. Akrabalarını yakından tanıyan Allah Resulü aleyhisselam Hazreti Ali'yi yanına çağırdı. Bir aydır evinden çıkmayan Peygamberimiz Hazreti Ali'ye, ya Ali, Cenab-ı Hakk'ın yakın akrabalarımı azapla korkutmamı emretmesi bana çok ağır geldi. Ben iyi biliyorum ki ne zaman ben bu işi açmaya kalksam onların beni hoşlanmadığım şeylerle ithama kalkışmalarını göreceğim. Peygamberimizi bir ay gibi bir zamandır hiç dışarıda göremeyen halası Safiye ve diğer halaları yeğenlerini ziyarete geldiler. Hal hatırı ve ne durumda olduğu Efendimiz'e sorulunca Allah Resulü aleyhisselam, benim bir şeyden şikayetim yok. Sağlığım yerinde, fakat Allah bana yakın akrabalarımı azapla korkutmamı emretti. Abdülmuttalib oğullarını toplayıp onları Allah'a davet etmek istiyorum dedi. Halaları, davet et ama sakın onlardan Ebu Leheb'i davet edeyim deme. Çünkü o senin davetine asla katılmaz. Biz nihayetinde kadınız dediler ve Peygamberimizin yanından ayrıldılar. Peygamberimizin peygamber olduğunu anlamaları için bir mucize göstermesi gerekiyordu. Esasında onun kırk yaşına kadarki hayatı bile onun peygamberliğine en büyük delildi. Yine de kalpleri yıllarca kirlenmiş ve vicdanları sönmüş insanlara bir mucize göstermek gerekiyordu. Bunun için bir parça et ve bir miktar sütü toplanan yakınlarına ikram etti. Az miktarda olan bu yiyecek ve içeceğin herkese yetmesi bazılarını çileden çıkardı. Bunların başında küfrün temsilciliğini yapan Ebu Leheb geliyordu. Efendiler efendisine olmadık iftiralar attı. Yaptığı şeyin sihir olduğunu iddia ederek kendi gibi olan yakınlarıyla sevgili peygamberimizin yanından uzaklaştı. Ayrılırken de İyi bil ki senin için kavmin bütün Arap topluluklarına karşı koymayı göze alacak değildir. Bütün Kureyş oymaklarıyla Araplar üzerine çullanmadan ata ve oğullarının senin işine sahip çıkmaları gerekir. Ey kardeşimin oğlu, ben atasının oğullarına gelirken senin getirdiğin gibi şer ve kötülük getiren bir kimse daha görmedim diyerek Peygamberimizin konuşmasına fırsat vermeden gitti. Ebu Leheb'in çirkin sözleri incelerden ince Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem derinden yaraladı. Bu yol çileli bir yoldu. Bir zaman geçtikten sonra Peygamberimiz Allah tarafından tekrar uyarıldı. Bu vazifede kırılmak ve pes etmek yoktu. Yine yakın akrabalarını topladı ve ziyafet verdi. Onlara Allah'ın birliğini, öldükten sonra dirilmeyi ve kendisinin gönderilen son peygamber olduğunu anlattı. Birçok akrabası bu davete yumuşak bir yaklaşım sergilediler ama küfrün babalığını yapmaya kararlı olan Ebu Leheb, olumsuz ve çirkin şeyler söyleyerek küfürde kalmaya devam ediyordu. Devamlı peygamberimizi eziyet etmekten geri durmuyordu. Ebu Leheb'in en büyük yardımcısı ise karısı Ümmü Cemil'di. Bunun üzerine Tebbet suresi indi. Bu da şunu gösteriyordu ki ne Ebu Leheb'e ne de karısına iman nasip olmayacak. İslam'ı anlatma ve gönüllere girme işi günden güne genişleyerek devam ediyordu. Karanlığı seven küfrün temsilcileri İslam'ın aydınlığını bir türlü hazmedemiyorlardı. Peygamberimize hitaben Hicr suresinin doksan dördüncü ayetinde emrolunduğun şeyi onları çatlatırcasına bildir. İlahi emir gelince Allah Resulü aleyhissalatü vesselam yerinde duramaz hale gelmişti. Bütün insanlığa Rabbimizin emirlerini bir an önce bildirerek dünya ve ahiret mutluluğuna kavuşmalarını istiyordu. Mekke'de o dönemde önemli bir duyuru yapılacağı zaman Safa Tepesi'ne çıkarak halka hitap edilirdi. Peygamberimiz de Safa Tepesi'ne çıkarak Mekkelilere şöyle seslendi. Ey Kureyş topluluğu! Buraya geliniz, toplanınız. Size çok önemli haberlerim var. Mekkeliler de bu duyuru karşısında şaşırmışlardı. Acaba bir tehlike mi vardı? Muhammedül Emin hiçbir zaman açıktan insanlara hitap etmemişti. O hiçbir zaman yalan söz söylememişti. Çok önemli bir haber var diye herkes toplandı. Bundan da büyük bir haber olamazdı ya. Peygamberimiz Aleyhisselam peygamberliğini açıktan insanlara tebliğ ediyordu. Herkes merak içerisinde. Ey Muhammed, bizi buraya toplamanın sebebi nedir? Ne söyleyeceksen söyle. Peygamberimiz Aleyhisselam söyleyeceği hakikatleri söylemekten çekinmeyerek Allah'ın varlığını ve birliğini anlattı. Ayrıca kendisinin de son peygamber olduğunu toplanan insanlara bildirdi. Herkesin pür dikkat kendisini izlediği bir anda, bütün varlıkların soluklarını kesip onu dinlediği bir sırada, "Ey Kureyş topluluğu!
Benimle sizin benzeriniz düşmanı görünce ailesine haber vermek için koşan ve düşmanın kendisinden önce varıp ailesine zarar vermesinden korkarak ey Kureyş topluluğu diyen bir adama benzer. Ey Kureyş topluluğu, size bu dağın arkasında veya şu vadide düşman atlıları var. Sabaha veya akşama üzerinize hücum edeceklerini söyleyecek olursam bana inanır mısınız? O ana kadar Muhammedül Emin dedikleri kendisinden yalan namına tek bir cümlenin işitilmediği insan neler söylüyordu? Onu yalanlamaları imkansızdı. Bunun için hep bir ağızdan evet dediler. Biz senin doğruluğuna inanırız. Bu hitaptan sonra Peygamberimiz Kureyş'in önde gelenlerini tek tek yanına çağırıp şöyle buyurdu. Öyleyse ben size önünüzden gelecek büyük bir azabın bildiricisiyim. Allah Celle Celaluhu bana en yakın akrabalarını Allah'ın azabıyla korkut emrini verdi. Sizi Allah'ı birlemeye davet ediyorum. Ondan başka ilah olmadığını tasdik etmeye çağırıyorum. Ben de onun kulu ve Resulüyüm. Eğer dediklerimi kabul ederseniz cennete gideceğinizi garanti edebilirim. Şunu da ifade edeyim ki siz bunlar yapmadıkça size ne dünyada ne de ahirette yardım edebilirim. Peygamberimizin bu inci mercan konuşması küfrün elebaşı olan Ebu Leheb'i çılgına çevirdi. Eline bir taş alarak meleklerin ve bütün varlıkların selama durduğu Allah Resulüne fırlattı ve helak olasıca bizi bunun için mi çağırdın diye bağırarak küfrünü bir kez daha ilan etti. Ondan başka dinleyenlerden en azından herhangi bir olumsuz bir şey gelmedi. Sadece fısıltı halinde konuşarak oradan dağıldılar. Muhalefet eden kim olursa olsun Allah nurunu tamamlayacaktı. Peygamberimiz aleyhisselam bunlara aldırış etmeden canla başla Allah'ın emirlerini anlatmadan geri durmuyordu. O biliyordu ki bu dava Allah'ın davasıdır. Başarılı kılacak, gönüllerde imanın nurunu yakacak da Allah'tır. Peygamberimizin Safa Tepesi'nde İslam'ı açıktan tebliğ etmesi gözü dönmüş müşrikleri çılgına çevirmişti. Gizliden gizliye düşmanlık eden bu grup yine açıktan düşmanlık etmeye başladı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları neye çağırıyordu? Onlar ne yapıyorlardı? Allah Resulüne hakaret edenlerin başında Ebu Leheb ve karısı Ümmü Cemil geliyordu. Küfrün temsilcisi bu adam, Efendimiz'i takip ediyor ve onun anlattığı elmastan daha kıymetli hakikatleri yalanlıyordu. Ukaz Panayırı'nda Mekke dışından gelenlere İslam'ı anlatan Peygamberimizin arkasından gidiyor ve şöyle diyordu. Ey insanlar! Bunu dinlemeyin, bu benim yeğenimdir, yalan söylüyor. Hayatının hiçbir döneminde yalanla şahit olunmayan Allah Resulüne iftira atmaktan geri durmuyordu. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam her türlü iftiraya aldırmadan Allah'tan aldığı emirleri yerine getirmeye çalışıyordu. Ebu Leheb bununla da kalmıyor, komşusu olan Allah Resulü'nün kapısının önüne kokmuş pislikleri atmaktan geri durmuyordu. Hazreti Hamza henüz Müslüman olmamıştı. Peygamberimizin kapısına koyduğu bütün pislikleri Ebu Leheb'in başından aşağı dökmüştü. İkisi de amca. Yapılan bu kadar çirkinliğe Peygamberimiz aleyhisselam, "Ey Abdülmenaf oğulları, bu nasıl komşuluk?" diyordu ve döktükleri pislikleri süpürüp kaldırıyordu. Ebu Leheb bazen de eziyet olsun diye Allah Resulü'nün evini taşa tutuyordu. Düşmanlığı sadece kendisi yapmıyordu. Karısı ve oğlu Utbe de kendisine yardımcı oluyorlardı. Ebu Leheb'in hanımı Ümmü Cemil İslam'ın baş düşmanlarından biriydi. Kur'an'ın ifadesiyle cehennem oduncusu bu kadın İslam'ın gönüllerde yer etmesine tahammül edemiyor, Peygamberimizin geçtiği yollara dikenler saçıyor, çalı çırpıyla onu rahatsız ediyordu. Yaptığı bu davranıştan da zevk alıyordu. Çok gururlu bir kadın olmasına rağmen küfür onu öyle çılgına çevirmişti ki sırtında dikenli çalı çırpı getirmek ağır gelmiyordu. Her türlü işini kölelerine yaptıran Ümmü Cemil sırf Efendimiz'e düşmanlığından dolayı sırtında dikenli çalı çırpı gibi şeyler taşıyordu. Bu kadın çoğu zaman eline taş alır, Peygamberimize vurup onu öldürmek için gelir fakat Peygamberimizi göremeden yanından ayrılır giderdi. Din ve iman düşmanlarına sevgili Resulünü göstermeyen Rabbimizdi. Allah İslam'ı yayanları koruyordu. Küfrün elebaşlarından Ebu Cehil bir gün kabilesine şöyle söz verdi. Vallahi secdede Muhammed'i görürsem şu taşla kafasını ezeceğim dedi. Ertesi gün zor kaldırabileceği bir taşla Kabe'ye gitti. O esnada Peygamberimiz secdedeydi. Taşı yukarı kaldırdı fakat o da ne? Elleri yukarıda kaskatı kesilmişti. Elleri ancak Peygamberimiz namazı bitirdikten sonra çözüldü. Ebu Cehil ve onun gibi düşünenler kainatın efendisine yüzlerce işkence yapmış, Peygamberimiz bunların hepsine Allah'ın adını bayraklaştırmak için sabretmişti. Biliyordu ki kendisini anlamayan bu insanlar bir gün gelecek gerçekleri göreceklerdi. Müşriklerin elebaşlarının da bulunduğu Ebu Cehil, Velid bin Mughire, Ukbe bin Ebi Muayt gibi Mahzumoğullarından bir topluluk Peygamberimizin vücudunu ortadan kaldırmak için uzun uzun konuştular, tartıştılar ve bu görevi Velid bin Mughire'ye verdiler. Peygamberimiz aleyhisselam namazda Kur'an okumaya başladığı bir sıradaydı. Velid yanına sokuldu fakat o da ne? Öldürmeye gittiği insanın sesi geliyor fakat kendisini bir türlü göremiyordu. Bu manzara karşısında Velid şaşkındı. Hızlıca arkadaşlarının yanına döndü ve durumu anlattı. Bu sefer hep beraber gittiler fakat Efendimiz'i yine göremediler. Çünkü ileri gittiklerinde ses arkadan, arkaya doğru gittiklerinde de ses ön taraftan geliyordu. Nihayet olan bu şeye hayretler ederek dağıldılar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam müşriklerin bu küstahça hareketleri karşısında evine döndü. Birazcık olsun üzüntüsünü dindirmek için örtüsüne bürünüp Allah'a sığınarak istirahate çekildi. İnsanlardan güçlü ve kuvvetli yardımcı olacak arkası yoktu. Teslimiyeti ve güveni kainatın sahibineydi. Müşrikler baskı ve zulmü artırınca sayıca az olan bir avuç Müslüman İbn Erkam'ın evine sığındılar. Burası yeni gelen vahyi özümseme ve İslam'ı aslına uygun bir şekilde öğrenme yeriydi. Buranın baş öğretmeni ise Allah Resulü'ydü. Peygamberimiz ashabıyla burada buluşuyor, duaları ve tavsiyeleri burada yapıyordu. Peygamberimizin son günlerde yaptıkları dualar içerisinde iki Ömer'den birisinin İslam'la şereflenmesi duası da vardı. Bunlardan birisi Hazreti Ömer, diğeri ise Ebu Cehil'di. Allah pırıl pırıl bir kalbe sahip olan Hazreti Ömer'e iman nasip edecekti. Çok geçmemişti ki Allah'ın lütfuyla Hazreti Ömer iman halkasına katılan kırkıncı Müslüman oldu. Bu hadise sıkıntı ve üzüntüyü iliklerine kadar yaşayan Darul Erkam'ın sakinlerini ziyadesiyle sevindirmişti. Darul Erkam diye bilinen bu mübarek evin kutlu misafirleri görünüşte güçsüzdüler fakat Allah'a iman etmiş olduklarından dolayı kainattaki bütün güçlükleri yenecek sahabe efendilerimizdi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Ömer'in Müslüman olmasıyla İslam'ı açıktan anlatmaya başladı. Bu müşriklerin hiç de hoşuna gitmemişti. Kendilerince epey bir zaman sabretmişlerdi. Bu iş böyle gitmezdi. Mutlaka Ebu Talib'e başvurup bu meseleyi kökünden halletmeliydiler. İslam günden güne büyüyordu. Müşrikler Haşimoğullarını Peygamberimizin kavmini karşılarına almak istemiyorlardı. Bundan dolayı yıllarca himaye ettiği sevgili yeğenini ikna hususunda Ebu Talib'in Peygamberimiz ile konuşmasını istemişlerdi. Müşriklerin elebaşlarından olan Utbe bin Rebi'a, Şeybe bin Rebi'a, Ebul Bahteri, Ebu Cehil gibi on kişilik bir heyet Ebu Talib'in huzuruna çıktılar ve aralarında şöyle bir konuşma geçti. Ey Ebu Talip, senin kardeşinin oğlu bizim ilahlarımıza dil uzatıyor. Dinimizi karalıyor. Bizleri akılsızlıkla baba ve atalarımızı da sapık olmakla kötülüyor. Sen ya onu susturur ve bize çatmaktan vazgeçirirsin ya da onunla bizim aramızdan çıkarsın. Zaten sen de bu yolda ona karşı bizim gibi muhalifsin. Sen aradan çıkarsan biz onu sustururuz dediler. Ebu Talip onları yumuşaklıkla başından savdı. İnanmasa da sevgili yeğenine arka çıkıyordu. Çocukluğundan itibaren koruyan amcası bu koruma işine devam ediyordu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ı anlatma işine hiç aksatmadan devam ediyordu. Müşriklerin içinde bulunduğu durumun sonucunun hiç de iyi olmayacağını, akıbetlerinin çok kötü olacağını anlatmaya devam etmesi müşrikleri çileden çıkardı. Tekrar Ebu Talib'e koştular. Durumu tekrar gözden geçirmesini ve sevgili yeğenini korumaktan vazgeçmesini istediler. Aksi halde çok kötü şeylerin olabileceğini ve Ebu Talib'i bile dinlemeyeceklerini söylemişlerdi. Bu tablo karşısında çok üzülen Ebu Talip, Derhal yeğenini yanına çağırarak durumu haber verdi. Yeğeni için fazla bir şey yapamayacağını söyleyince Peygamberimizin gözleri yaşardı ve amcasına şöyle dedi. Amca, vallahi bu işi bırakmak için güneşi sağıma, ayı da soluma koyacak olsalar ben yine onu bırakmam. Ya Yüce Allah bu dini bütün dünyaya yayar, vazifem biter ya da bu yolda ölür giderim diyerek kalkıp yürüdü. Ebu Talip birden değişmişti. Peygamberimizin arkasından gel kardeşimin oğlu gel diye seslendi. Peygamberimiz dönüp gelince ey kardeşimin oğlu git istediğini söyle. Vallahi ben seni hiçbir zaman hiçbir şey için teslim etmeyeceğim dedi. Bundan sonra işler daha da zorlaşmıştı. Gözü dönmüş müşrikler Peygamberimizi öldürmek ve getirdiği davayı yok etmek için bir sürü plan yapıyorlardı. Bu durumu haber alan Ebu Talip bir amca ve baba şefkatiyle yeğenini korumak için her türlü fedakarlığı yaparak müşriklere karşı Peygamberimizin yalnız olmadığını gösterdi. Bu durumdan fazlasıyla memnun olan Peygamberimiz Aleyhisselam moral buluyordu. İçini kemiren husus ise bu kadar fedakarlık yapan amcasının İslam'a girmemesiydi. Ebu Talib'i etkilemek için bir sürü teklifte bulunmuşlar fakat bu da bir sonuç vermemişti. Tehdit etmeler, suikastlara varan korkutmalar Haşimoğullarının peygamberimizi korumasına sebep olmuştu. Bunun dışında kalan sadece Ebu Leheb'ti. Küfür gözünü bürüyen bu azgın insan müşriklerle beraber yeğenini ortadan kaldırmak için her türlü planın içinde yer almaktan zevk alıyordu. Rabbim hak ve hakikati görebilmeyi, Allah ve Resulüne tabi olmayı, Kur'an'ın ve sünnetin emirlerini hakiki manada yaşamayı, sırat-ı müstakimi muhafaza etmeyi bütün dinleyicilerimize Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyicilerim.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.